Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün arkadaşlar ne oynayacaktık? Clash Royale. Evet, ekranda gördüğünüz gibi Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Clash Royale'in tam 4. bölümündeyiz arkadaşlar. Savaşa girelim. Savaş destemi göndereyim. İlk göstereyim ilk önce arkadaşlar. Böyle savaş destem var arkadaşlar. Başka gösterecek bir şey yok. Şunlar şöyle arkadaşlar. Şundan koysam mı diye düşünüyorum da. Böyle öne koyarız. Ama hepsi güzel. Şu okçu hariç hepsi güzel bence. O yüzden bunu okçu yerine kullanalım. Çok güzel. Evet. Bunu defansa koyabiliriz. Evet. Taş sandığımız var. Ücretsiz sandığımız var. Demir sandığımız var. Üçüncü bölümde altın. Üçüncü bölüm müydü yoksa video dışında oynadığımda mı oldu bilmiyorum. İşte altın sandık geldi arkadaşlar. Altın onu açacağız yarın. Yarın hepsini birden açacağım. Burada gördünüz. Şu gümüş sandık, taş sandıktı, ücretsiz sandıktı, demir sandıktı, altın sandıktı. Hepsini açacağız arkadaşlar yarın. Çünkü bu 8 saat olduğu için arkadaşlar. Bir de şunu da açacağım daha. Taş kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar taş kullanınca ben şunu kullanmak istiyorum. Şu taş 1000 altın elde etmek istiyorum arkadaşlar. 1000 altın elde edince de klan açacağız arkadaşlar. Klanım yok hala. Klan davet ederseniz gelebilirim. 532 puanım var arkadaşlar. Savaşa başlayalım. İkinci arenadayım bu arada arkadaşlar. Hemen savaşa başlayalım. Evet. Allah ne verdiyse ben hücumu şöyle yapmak istiyorum. Böyle bombacı hepsini Allah dursun. O ne öyle? Yok artık. Yok artık diyorum. Başka bir şey demiyorum. O neydi öyle? <laughs> Boşuna atladım.
İskelet ordusu gönderin arkadan. Bizim alırsınız. Şundan sağlı aşağıdakileri öldürsün. Onları öldürür bizim kule. Evet. Bunu alırız. Evet, aldık. Dev bekliyorum. Dev gelirse evet, dev de geldi. De o adam oraya niye attı? Boş boşuna. Her neyse. Devam edelim savaşımıza. Oraya attı, öldürdü. Büyük başarı. Bizimki alabilir mi? Yardıma ihtiyacı var. Slasher'ı yardıma gönderelim. De o iki vuruşta alıyor. Oraya niye koymadım? Oraya koyacaktım, ne güzel. Al işte. Bir tane bomba. Hadi bir tane daha bomba. Helal. Bombalar. Atın bombaları gençler. Bir dakika. Evet gençler. Savaşıyoruz, savaşıyoruz. Nereye kadar savaşıyoruz? Çabuk saldır saldır. Orayı yık, orayı yık. Ben de oraya boşuna koydum. Ne yaptım? Öfke koydum. Öfke ben koymadım aslında. Adam koydu öfkeyi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir şey oldu da hemen geldim ama. Sonra devam ediyoruz. Almayı planlıyorum. Bombacıyı da saldık. Evet, biz oraya büyük ihtimal alıyoruz. Dev salladık. Tamam, biz orası bizde. Evet, 3-0 yıktık arkadaşlar. Sandık bölümü dolu, o yüzden sandık gelmiyor. Büyülü sandık geliyor. Çok şaşırdım. Her neyse. Bir dakika. Hemen geleceğim arkadaşlar. Gelmeyebilirim. Videoyu bitirebilirim. Bilmiyorum. Bir dakika bakacağız. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Az önce bir markete gitmem lazım arkadaşlar. Anneme ağrı kesici aldım. Maç demişim. İşte maç gibi bir şey işte hatta. Devam edelim. Hangisine koysak bunu? Hatta şu arkaya mı ne koysak? Yok, oraya koy. Buraya koyak.
Çok pis alıyor ya. Oo, adam hücuma çıktı direkt. Bu ne öyle? Huu. Adam direkt hücuma çıktı. Uyuz oldum. Al işte oraya bir tane. <laughs> Adamları alıyor bir. Allah, ben de hücum yapıyorum bunlar. Arkasından bunları göndereceğim. Bunları hazırda beklemekteyken saldırın. Saldırıyoruz arkadaşlar. Neyse. Vallahi. Ah, uyuz oldum. Tek de alıyor ama bir işe yaramıyor. Adam alacak gibi görünüyor. Tek de alır. Bizimki oraya alır diye düşünüyorum. Bir tane dev salmak istiyorum. Biriksin. Ana. Ana, ben gittim oraya dev saldım. Yok böyle mallık. Gittim dev saldım. Neden ben böyle bir şey yaptım? Saldır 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 saldır. Taramal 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 abicim istiyorum. Taramalamazyan abicim istiyorum. Öteki taraftan bombalaması istiyorum. Evet. Görmeden aldık. Çok şükür. Ama bizim atağa çıkmamız lazım. İnşallah alırım diye düşünmekteyim. Savunmam değil. Orada onlar karşılaşırken. Hadi. Hayır. 2 3 tane var. Hayır. Çok bağımsızım bugün. Bugün çok bağımsızım. Uyuz oldum arkadaşlar ya. Adam basmaya aldı. Ucu ucuna kaçırdık. Arkadaşlar. Evet, yine savaşıyoruz. Pes etmeyeceğiz. Alacağız. Ben önce şöyle bir defans kurmak istiyorum.
Bekleyeceğim adamın koymasını. Yok. Bu maçı alabilir miyiz? Çok merak ediyorum. Tek de aldı bizimki. Ben niye kameranın diğer tarafındaysam, diğer tarafı derken şöyle gösteriyorum. <laughs> Yanlış oldu. Yok. Biz yine bomba kulesini koyalım. O iki bomba atsın oraya. Adam iyi ilerliyor gençler. Söylemesi. Tamam, biz alacağız. Yani biz alacağız derken o. Şimdi biz alacağız arkadaşlar. Tek de alırız zaten onu. Yani o bizimkinin şeyini tek de alırsa biz onunkini helal tek de alırız. Yani onunki her neyse. Uyuz oldum. İki vur ya. İki yumruk at oraya. İki Allah ne verdiyse sal ya. Sen de iki bomba at artık. Hiçbir şey yaramıyor. Seni bomba at. Bombalamasyon. O bizim izliyorsun. Herkes bombalamasyon. Severiz diyorsun. Evet. Çok saçma. Bir hatam var. Hiç güzel bir atak yapamıyorum. Allah ne verirse sal gitsin ya. Sal gitsin ya. Salacağım gidecek. Salacağım gidecek. Salacağım. Havadan karadan Ankara'dan. Havadan karadan Bankara'dan. Her yer buradan. Dandaradan. Bam bam bum bum bum. Çık çık çık. Siz oraya bakarken ben bu tarafta deli saldım, çaktırmayın. Arkasına bomba. Bombacı. Bombacı. Evet, onunla kapışırken bizimki alırsa ne güzel. Bizimki alırsa evet. Tamam, biz orayı aldık. Şurayı da mı alacağız? Tık tık tık. Saldırın. Saldırın, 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 saldır, saldır, saldırın. Du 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 aldık. Evet. 3-0. Sesim <clears throat> niye garip çıkıyor bilmiyorum. 12. dakikaya ulaşmış olduk. Gele gele 7 tane altın geldi. Bu kadar mı şanssızız? Daha 800, evet, 804 tane, yok 894 galiba.
Evet, 894 tane altına ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden yani şey yapmak için, klan oluşturmak için Türkiye Fatihleri gereken kupalar 0. Evet. Burada kanalda çok kişi, 49 kişi var. Uyuz oldum. Niye buraya attı bizi? Hangi klana katılsam? Mekansızlar. Kulüp 4. Kaç bizim puanımız? 500 olmasını istiyorum. Göster diyeceğim. 500 bin. Şaka şaka. Tabii ki de 500. Üyeler 40 olsun. Konum herhangi <clears throat> ara. Evet. Şu çok güzel bir klana benziyor. Ama 2000 alıyor. Tü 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 tü. Oha, hepsi dolu. Olmuyor. Klan diyeceğim. Türkiye tanışta en çok puan olan yere gireceğim. Şu. Şunda bayağı bir puan var. 400 kupa gerekiyormuş. Arkadaşlar. Evet, katılsam mı? Heh, katılayım mı? Burası <laughs> gözlerim gördünüz. Önce böyle. Her neyse. Girersem en düşük level ben olacağım herhalde. Yok, ben değil. En düşük üçüncü oluruz. 5. Her neyse arkadaşlar. Klana girmek istemiyorum. Klan mılan işleri. Her neyse arkadaşlar. Son bir savaş daha yapalım. Ama yok ya, bir tane klana atalım kendimizi. Şöyle Türkiye. Attım klana kendimi. Şöyle bir klan. Hiç çevrim yok. Çok güzel. Oha.
Hakan Bey kart istiyormuş. Evet. Ben bir dostluk savaşı yapmak istiyorum ama. Arkadaşlar hemen kapattık benim dostluk savaşı yapabileceğiz mi? Hiç fikrim yok. Evet arkadaşlar. Uyuz oldum. Tamer Yeşildağ'ın Oyun Delisi kanalına bak, kanal demiş. Kanalına baktım arkadaşlar. Şu 1200 istiyor. Evet. Tamer Yeşildağ Oyun Delisi. Evet. 4 kartlık bu. Şu, şu, şu. Bir de şu, evet. Haklı, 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 haklı. Uyuz oldu. Gerçekten. Hani savaş herif. Biz kendi kanalımızı oluşturacağız. Ama oluşturamıyoruz çünkü. Yaparsam hangisini yaparım bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar değil. Bu video bu kadar değil. Bu kadar çabuk olamaz. Bir savaş daha yapacağız tabii ki de. Ondan sonra bitiririz videoyu arkadaşlar. Ben şöyle defansımıza güzel adamları yerleştirdim. Karıyı koydum. Bak. Evet. Oradan saldırıyor. Muhteşem. Ben de bundan saldırıyorum. Aga var mı diyeceğim. Yok, benimkine vurdu. Yarı canı gitti ya la. Ne kadar saçma, ne kadar saçma. Ne kadar. Bu arada. Evet, olsun bunlar. Adam hücumuna göre salacağım. Mesela o onu saldı. Ben ejderha salacağım. Onu öldürmek için. O onu salacak. Ben silahşör salacağım. Bu kadar basit. Daha çabuk öldürebilmek için. Bombacı. Bombacı. Bombacıyı da saldık. Evet, bombacıyla aldık. Ahanı gitti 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 gitti.
Uyuz oldum. Sal bundan. İskelet ordusu. Saldırın. Tamamdır. Vuramadan aldık iskelet ordusuyla birlikte. Hemen buradan bir tane. Evet, çok güzel. Çok güzel, çok çok güzel, çok çok güzel, çok çok güzel. Çok güzel, çok çok kötü, çok kötü, tü, tü, tü. Uyuz olun, bunlar da saldırıyor. Şundan dev sağlam, dev oraya alsın bir güzel. Bir vuruşta alıyor zaten o. Dev için sorun değil o tarafta. Silahşör alırsın sen. Uyuz oldum. Ben şurayı korumak istiyorum. İskelet ordusu yerleştirmek istiyorum. Bombacı, bombacı, bombacı. Evet. Çok güzel. Bir tane ondan sonra o tekte alır zaten. Hızlı yürü, hızlı yürü, hızlı yürü. Bir vur gider zaten ona. Aa, iki vuruşta gidiyormuş. Her neyse, biz orayı da aldık. Derken orayı da. Evet arkadaşlar, son savaşımızda 3-0 aldık. Son savaşımız çok güzeldi. Evet. Gele gele 7 tane geliyor. İnanılmaz bir şey değil mi? Ben kanal oluşturacağım arkadaşlar. Tabii bunun için ben mallık yaptım. Gittim bütün elmasları harcadım. Taşlar yani. Elmas diyorum. 1000 tane. Bunu da alırdık ne güzel. Taş kalmadı. Dükkanı ziyaret et ve bir miktar daha al. Şaka yapıyorum. Tabii ki de almayacağım. Ben parayla almam. Hileye girer. Oh yeah. Evet. Kart dükkanında bunlar var. Bu arada bende yok. Prens gelmedi gitti. Gelmedi gitti. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Sonuna gelelim arkadaşlar. Clash Royale'in 4. bölümüydü arkadaşlar bu arada. Sizleri seviyorum.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır kanalımda video çekmiyordum. Bilgisayarım bozulmuştu arkadaşlar. Telefondan da aklıma gelmedi işte, çekmiyordum. Clash Royale çekmek hiç istemiyordum arkadaşlar. Sonra bir an güzel bir oyun aslında dedim. Bir Yusuf arkadaşım da ikna etti beni ve ben de çekeyim dedim. 15 baktığımda 15 abone olmuştuk arkadaşlar. Eskiden en son baktığımda 9 aboneydik. Sonra baktım işte ara verdim. Baktım 15 aboneyiz. Hedefimiz 25-30 abone. <laughs> 30 abone hedefimiz arkadaşlar. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.